Değerli dostlar, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Ben Astro Canan. Şimdi sizlere hem bir Sufalı bakacağım, hem de laro tarot bakacağım. Deste seç yapıyoruz. İsteyenler su falına odaklanacak, isteyenler laro tarota odaklanacak. su için arkadaşlar. Evet. Şöyle bir baktığımda su arkadaşlar. Evet bir burada çiçeklerin arasında kuşların ötüştüğü bir bahçe görüyorum arkadaşlar. Adeta kendinizi çok rahat hissedeceğiniz bir takım ortamlar olmuş gibi ve C harfiyle A harfiyle başlayan kişiler var arkadaşlar A veya C harfiyle başlayan kişilerle tanışmanız olabilir birisini affetme çalışması yapacaksınız ve alma verme dengesini korumaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar burada bir takım insanlar seninle yaptığın çalışmalar dolayısıyla alay ediyor olabilir. Alaya alınabilirsin, küçük görülebilirsin ve hepsinden önemlisi bir aydır bir sıkıntı çektiğini bir vakit veriyor. Bir ay ya da bir yıldır bir sıkıntı çektiğini görmekteyim. Diyor ki kendini çok yenilmiş hissediyor, eli kolu kalkmıyor, sıkıntı içerisinde diyor. Arkadaşlar bir koridor gibi bir şey açıldı. Adeta burada bir insanın böyle ağzından çıkacak olan bir e, böyle siyah bir enerji o koridorun içinde yok olup gidiyor. Bir dolunay yaşanacak ki yüreğinizin dolunayı olacak bu arkadaşlar. Kesinlikle bütün dertleri, sıkıntıları alıp götürecek. Fikirlerini hayata geçirme dönemi buluyorsun. Zira sarı bir enerji belirdi. Sarı ay çiçeği gibi, sarı güneş gibi, sarı durmadan bize fikrimizin iyi olduğunu, harekete geçmemiz gerektiğini anlatır. Sarı renk daima yaşama belirtisidir. Fikrimizin, zikrimizin açık olduğunun belirtisidir. Ve birileri seni bir işe girmeye teşvik edecek. Arkadaş ve dost çevresini kırma kabul et bir işe girebilirsin önünde güzel bir dönem açıldı adeta yeni bir kapıdan içeri geçiş yapıyorsun direnç gösterme diyor arkadaşlar burada kriz olayı var bir kriz geçiren hanımı olabilir kilolu bir hanım yere yatmış gözüküyor kriz geçiriyormuş gibi bakınız anneniz olabilir, yakın arkadaşınız olabilir. Yardıma is yardım isteyen bir hanım var. Yerde yatıyor ve gerçekten adeta kriz geçiriyor ve bir dostun yardımına koşacağınızı görüyorum. Bir de arkadaşlar burada bir ağaç ve ağacın altında birilerinin konuştuğunu görüyorum. Bak. Ağaç ve ağacın altında birilerinin konuştuğunu görmekteyim. Anlamı şudur birileriyle sırlarını paylaşacaksın ama dikkatli ol mahrem olanı ve senin bilmen gerekeni başkasının hiçbir şekilde öğrenmesine izin verme kısacası mahremiyetini koru diyorum arkadaşlar sabit kalıpların dışına çıkacağını görüyorum ve burada adeta kalıplaşmış düşünceler var katılaşmış düşünceler var yakın zamanda Bunların aydınlığa çıkacağını, aydınlık bir dönemece gireceğini söylemeliyim arkadaşlar. Sonsuz bir mavi deniz açıldı önünde ve dostlarım burada dalgalı saçlı bir genç kız ve orta boy üzeri bir erkekle birleşmesi var. Kısacası arkadaşlar parçalanmış bir aile birleşebilir ayrılan iki sevgili kavuşabilir çok güzel günler sizi bekliyor olacak bazı böyle kötü inançlarını değiştirmen gerekiyor her zamanki gibi değil farklı bir düşünce tarzı edin de değiştiğinde hoşgörülü olduğunda evren de değişecek ve sana kabul edilmesi mümkün olmayan bazı hani inanması zor mucizeleri taşıyacak bu deniz sana sonsuz bir içgörü, sonsuz bir mutasyon, sonsuz bir değişime işaret ediyor ve ister gerçekliğini yakalayacaksın. Bazı yüreğindeki gizli kalmış noktaları hayata geçirdiğini görüyorum ve e, anlamak için, bilmek için çalışacağın, çabalayacağın ortada sevgili dostum. Bir şeyleri anlamaya çalışıyorsun. Bir şeylerin sırrını çözmeye çalışıyorsun, çözeceksin. Şüphelerden sıyrıldığın ve içindeki potansiyeli açığa çıkardığın bir döneme yaşıyorsun arkadaşım. Bakınız bir de birbirini takip eden üç olay meydana gelecek. Üçü de seni sevindirecek. Üçü de senin başarını aynı zamanda e, mesleki anlamda bütün e, böyle... E, yükselmeni ifade ediyor detaylara takılmadan bir an evvel harekete geç mesleki anlamda yükseleceğini görüyorum ve e, ayrıldığın birisine kavuşma var arkadaşlar birisi de e, böyle kaybettiği bir fırsatı yakalıyor sadece diyor ki detaylara takılma her şey yoluna girecek hani buradaki e, model olarak gösterilen sen olacaksın Kısacası bir olaya liderlik yapacağını görüyorum. Liderlik vasfını ortaya çıkartacaksın. Bir de arkadaşlar, kendini böyle bir ruhsal sınavda bulabilirsin. Nasıl diyeyim? Bir takım rasyonel düşünmelere ve ani hareketlere hazır ol. Hızlı düşünmen gereken olaylar olacak. Sen bir risk alacaksın hani ya ayağımın üstüne düşerim ya tepemin üzerine çakılırım diyeceksin. Kesinlikle bir risk alman gerekiyor ama bu aldığın risk seni çok güzel yerlere götürecek. Bir rasyonalist bir düşünceye sahip olacaksın. Bağımlı olduğun ilişkiler yerini böyle daha sağlam, daha akılcı ilişkilere bırakacak. Yani daha önceki e, boş beleş insanlardan kurtulup kalite insanların arasına karıştığım bir dönem yaşı olsun sevgili dostum. Bakalım kehanet kartlarımız neler söylüyor. Şaman diyor ki artık diyor senin şifalanman gerekiyor ve kendini hayatın doğal akışına bırak diyor. Arkadaşlar şaman bizim özellikle hava grubu terazi, kova ve ikizler burçlarına diyor ki 3 yıldır veya 3 aydır çektiğin sıkıntılı süreçler bitmiş. Artık havalı olduğunu herkese göster, zekanı herkese göster. Dönüşüm zamanıdır diyor. Ve toprak gruplarına diyor ki biraz kendini değiştir. Örneğin e, Oğlak burcu Başak Burcu olabilir ya da Boğa Burcu. Farklı düşündüğünde olayları şifalandıracaksın diyor. Ateş gruplarına biraz daha soft hareket et. Çok hızlı hareket etme. Biraz yavaşla derken koça yavaşla diyor. Aslana yavaşla diyor. Diğer burcumuz yaya yavaşla diyor. Ama su gruplarına da diyor ki artık Hızlı hareket et. Zaman senin lehine. Spontane hareketlerin sana çok şey kazandıracak diyor. Sevgili balık, yengeç ve akrep burcu. Hızlı ve rasyonel hareket etmen seni değişime sürükleyecek diyor arkadaşlar. Evet su falımız burada biterken geçiyorum tarot tarotuma. Hadi bakalım neler var arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir bakıyorum şöyle duruma. Büyük bir hayaliniz olduğunu görmekteyim. Büyük bir hayalin peşinden koşuyorsunuz ama ne yazık ki bu hayal hayal kırıklığıyla sonuçlanmış. Gerçekten iki yüzlü ve nasıl diyeyim maske taktığı insanlardan yorulduğunuzu görüyorum. Ama zaman diyor ki henüz vakit geçmiş değil. Bir an evvel hızla hareket edersen hayallerini yakalayabilirsin. Arkadaşlar, hayallerinizi söndüren birileri olmuş, sizi üzen, yoran birileri olmuş. Bakalım nedir bu? Gerçekten e, bir şeyler boşa çıkmış arkadaşlar. Mesleki anlamda yükselme, evlilikle ilgili beklentiler, beraberliğin güzel bir şekilde neticelenmesi hep bir Yükselişin e, düşüşü olmuş. Hep bir duygusal e, nasıl diyeyim duygusal alanda mutlu olmak beklenirken tam tersi mutsuzluk yoldaşınız olmuş diyor. Kada çarkı yeni bir döneme girdiğinizi işaret ediyor. Şansınızın olumlu yönde değişeceğini gösteriyor. Sadece akıllı hareket etmen gerekir diyor akıllı ve mantıklı hareket ettiğinde ve herkese eşit mesafede davrandığında her şey güzel olacak. Yıkımları görüyor musun arkadaşım? Bakın bir yıkımların yaşanması gerekiyordu. Bu yıkımlar düşman, büyü, negatif enerji, her türlü kara büyü sonucunda olmuş ve bazı maddi kayıplar yaşanmış, nazar ve göz değmesi olmuş. Bakınız geçmişte yaptığınız hatalar ve birilerinin hatasının bedelini ödüyorsun. O kadar kıymet vermişsin ki arkadaşım. Yani kıymetsiz birisine, aklı başında olmayan birisine o kadar kıymet vermişsin ki adeta kendi kıymetini düşürmüşsün. Bakalım nedir bu olay? Arkadaşlar. Evet. Şimdi Vakit geçmeden harekete e, geç diyor. Çok çabucak hareket etmen gerekiyor. Ve bir an evvel aklı başında olmayan, hayal dünyasında yaşayan kişileri hayatından çıkart diyor bize. Mucizeler hazır olmak istiyorsan, gücünü, kuvvetini eline almak istiyorsan bir geçiş süreci yaşıyorsun ve aniden hayatına hareketi kat ve yarım bırakılmış bir aşkı tamamla diyor. Gerçekten arkadaşlar birisiyle konuşacaksınız ya aklını başına alacak ya da yollara e, elveda diyeceksiniz. Evet hayalini kurduğunuz bir şey için yeniden deneme fırsatınız var. Evren diyor ki artık kabuğunu kırmal lazım. Yıldızın yeniden yükselecek diyor. Özellikle arkadaşlar balık ve kova burçlarının yıldızının çok yükseldiği bir döneme yaşayacaklar balıklar kovalar çok gerçekten yıldızınız parlayacak durduğunuz yerde şans yüzünüze gülecek ama bakınız aslan burçları koç burçları ve dahi oğlak burçları e, e, biraz daha mantıklı hareket etme sürecinden geçiyorsunuz teraziler yaptığınız yanlışları lütfen görünüz diyorum Aynı zamanda bakınız şurada Başak burçlarıyla ilgili bakınız. Başak ve Terazi burçlarıyla ilgili ikili ilişkilerde böyle yıldızlarının yükselmesi söz konusu olacak. Aynı zamanda arkadaşlar bakınız boğa burçları taşınabilirler. Boğalara ben taşınma görüyorum arkadaşlar. Boğa burçlarına ve yengeç burçlarına taşınmalar görüyorum. Şifalanmalar olacak ve diyorum ki sevgili akrep burçları iğneleyici sözler ve bazı yüreğindeki yaralar seni bir hayli küskün bir insan haline getirmiş. İki tane geldi almak durumundayım. Yaylar ve akrepler bir küslük yaşayabilirsiniz. Fakat e, küslüğün arkasına barışmalar olacak. Bunu da söylemeliyim sevgili dostlarım. Evet Ödül alacağınızı görüyorum balıklar ve kovalar ve dahi akrep burçları mesleki anlamda başarı sizinle olacak diyorum. Şurada e, sevgili dostlarım koçlar aslanlar ve başak burçları ve dahi kova burçları hayatın ritmini yakalayacaklar zekalarıyla ön plana çıkacaklar. Yay burçları lütfen dikkat etsinler. Yeni çevrelerde sıkıntı yaşayabilirler. İkizler burçları bakınız yarımı tamamlamak size düşüyor. Gerçekten yarımı tamamlayacağınız bir süreç yaşıyorsunuz. Özellikle ikizlere diyorum ki yalancı ve düzenbaz insanlardan uzak durun. Mahkemelik bir olayınız var onunla uğraşacaksınız diyorum. Evet tarot kartını seçenlere genel 3 tane açmak istiyorum. Evet. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sağlık sorununuza çok dikkat edin. Yani bir şeyleri hani oluruna bırakmayın. Doktora gidin, ince eleyin. sık dokuyun ve gerçekten içinize döndüğünüzde şifalanacağınızı göreceksiniz. Aynı zamanda şurada arkadaşlar cesaret gösterdiğiniz bir olay sizi her türlü konuda nasıl diyeyim başarıya götürecek olandır diyor. Şimdi bir bakıyorum bakalım kehanet kartlarımız neler söylüyor. Evet şafak söküyor diyor arkadaşlar şafak çıktı yeni başlangıçlar yapacaksınız kesinlikle aşkta yeni başlangıçlar işte yeni başlangıçlar her şeyi yenileme fırsatı buluyorsunuz. Daha ne olsun sevgili dostlar. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 3506. Hoşça kalın, hoşça kalın.